Videoya başladık. Masal daha gelemedi. Heh, geldi.
Giriyorum. Girdim.
Senin niye boyun benden daha uzun? İnsen aşağı. Onun kaç kupası var? on dörde elli beş kanka. Hani çok az, çok az fark vardı. Bir elli beşe çıktım işte, böyle çıkarım ben, yükselirim. Zirveye giderim. Bırak ya.
Kanka geldik mi?
Gel hadi başlayacak. O zamana kadar şurada biraz şey yapalım. İnternetim gitti. İnternetim gitti. Senin gitmedi mi? Aynı internet.
Nerede internet?
Öf. Nefret ediyorum şundan ya.
Endahi.
Tekrar geldim. <coughs> Ya niye sürekli internet gidiyor ya?
Endahi. Ben de gitmiyor vallahi.
Ben Roblox'tan çıkıp tekrar gireceğim.
Tamam kanka, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Üstünden girersin kanka.
Tamam, siz tura mı başlıyorsunuz?
Normal. Normal kanka. Normal kanka. Sinir. Git. Galiba yetişebileceğim. Daha başla. Ha, yetiştim. Ha, yetiştim.
Oh be, Allah şükürler olsun ya, tam zamanında girmişim.
Yetiştim kanka. Gel kanka. İkimiz kazanmaya çalışalım.
İnternet giderse ben bunu... Evet arkadaşlar, bizim böyle yaptığımız çok oldu yani, ikimizin kazandığı çok var. Mesela Sige Elif alt çizgi Nil.
Kanka.
Aa kanka, senin taktiğini ben de kullanıyorum donduğu zaman bu arada.
Kanka ben her zaman kullanıyorum. Benim hep donuyor çünkü kanka.
Benim hep donmuyor.
Şansım.
Hilesi arkadaşlar donarken oluyor ama sadece. Normalde denemeyin, ölüyorsunuz. Geberiyorsunuz. Böyle sürekli zıplayın, kırmızı yansa bile içinden geçiyorsunuz çünkü.
Evet.
İçinden geçiyorsunuz, o sizi öyle sayıyor. Mesela donuyor şu an.
Evet.
Aa!
Öldüm kanka.
Donmuyordu.
Kanka.
Şimdi donuyor asıl. Öldüm.
Kanka beni izle.
İzleyeceğim. İzleme şey çıkmıyor.
Buradan izle kanka o zaman. Çıkmadı mı daha? Kaç kişi kaldı?
Masal sen kör müsün?
Takıldım burada. Heh.
Çok donuyor kanka ben. Sinir olmuyor musun?
Kazandığım için sinir oluyorum.
Ben alıyorum. Donsa benimki bu kadar, ben cinnet geçiririm.
Asıl benimkine bak, hep donuyor. Üzülmüyorum.
Seni bulmaya çalışacağım. Neredeyiz? Ha, gördüm seni, oradasın, zıplıyor. Zıplayıp duruyor.
Beş kişi kaldı.
İnşallah kazanır. Ama saniyeler kaldığı için bence ya dört kişi ya da beş kişi kazanacaksın.
Nereden biliyorsun?
Saniyeler kaldı bak, dörde indim daha yine.
Hı. Öbürleri ölsün bence. <laughs>
Bence dördünüzü de kazanacaksınız. Ben hariç ben olmayacağım.
Kanka öbür turda da sen alırsın kanka. Üç kişiye indik.
Tamam. Evet. Üç kişi kazanacaksınız o zaman.
Çünkü on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı gidiyor.
Üç veya iki kesin kanka.
İki de olabilir kanka. Bak şu kız ölebilir.
Evet. Üçünüzü de izliyorum şu an ki galiba iki ay yokmuş.
Üç hala.
Üçünüzü de yendiniz. Tebrikler.
Geldik. Oley. Ay kanka bu neden çok donuyor ya sinir. Kanka.
<laughs> Roblox'tan çık. Arkadaşlar burada başlıyor musun? Bu tur e, oynayamayacağız. Bu serinin devamı gelmeyecek mi? Tabii ki de gelecek. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşmek üzere.